Arkadaşlar dördüncü denememiz.
Birazcık kasıyor.
Kasma.
Dört lan beş.
Aynen beşinci denememiz. Arkadaşlar oğlum ya.
Çok kasıyor.
Çok kasıyordu.
Arkadaşlar Mister Beast'te şöyle Allah'ım.
Doritos Flamin' Hot yiyeceğiz. Bu arada boş değil. Ciddiyim.
Arkadaşlar dolu.
Başka cips almadık. Şöyle.
Arkadaşlar
Yakından da bakabilirsiniz. Filtremizi değiştirerek de çekebilirdik de.
çok iyi.
İstemedik. Oğlum bu arada
Önce küçüklerle başlayalım.
limonata.
Tamam, büyük olsun. Tam.
Bayağı büyükle başlayalım. Hatta ben ikileyeceğim. Sizin için sırf.
Zaten küçük oldu.
Arkadaşlar bu arada Yaşam Parkı videosu gelme ihtimali çok yüksek. Bu bayağı yüksek yalnız.
Çok çok. Ama ben üç tane yiyeceğim.
Me Yok o kadar da abartma ya.
Tamam. İlk ikiden başlayalım o zaman. Birinci de ben iki.
Aka,
Bir sorunumuz var. Ne? Hayır, ne yapıyor bunlar? Hmm. Oo. Geldi. Geldi.
Geldi acısı.
Bir yudum içeceğim arkadaşlar.
Ne dedi? Ben doğru mu duydum acaba? Evet doğru, uçmuyoruz. Artık göç yok. Bitti. Deniyoruz ama acı ya. Öncekinden daha acı bu arada bu.
Aynen. Acısını çok arttırmışlar.
Aynen abi. Sosunu falan abartmışlar. Sosunu falan abartmışlar oğlum. Normalde böyle değil.
Bekle bir dakika.
Dur o soslu soslu olanı.
Şunu göster. Arkadaşlar ben bunu yiyeceğim işte. Kırmızı. Ben yiyecek.
<laughs>
<clears throat> Arkadaşlar kırmızı yiyeceğim. Lan! Şuna! Ama ben de yiyeceğim.
İyi ama hepimizi ilgilendiren bir konuda söz vermeden önce iki kez düşünmen gerekmez mi?
Arkadaşlar bu arada siz çok iyi.
Arkadaşlar bu arada şey
Tamamlar yayınlayabiliriz.
tıraş oldum.
Değil mi?
Galatasaraylı oldum, Fenerliydim. Tabi anasını satayım, ben Galatasaray'a geldiğimde uğursuzluk getirdim.
Aynen.
on ikinci sıraya geçtik.
Cidden ya.
Fener'de beşinci sıraya geçti. Beşiktaş'ta altıncı. Dur içeyim biraz ya.
Hatayspor bir. <clears throat> Ve arkadaşlar Fenerbahçe'nin kadrosu çok çok iyi.
Tadic, Edin Dzeko çok iyi kadro.
Daha neler neler.
En son yani ilk çektiğim video bir yıl olmuş.
Arkadaşlar bakın parmağım.
Bir aydır da video çekmiyorum arkadaşlar.
Bu arada abone kalmamıştır senin yedi yirmi dört takip eden.
Kal, kaldı da otuz yedi abone oldum ya.
Bence. İyi.
Yalnız bayağı acı. Eskisi gibi artık küfürler olmayacak bu arada kanalda.
Bazen nadir.
Nadir.
Burası çok tehlikeli. Gitsek
Nadir değil. Olmayacak direkt. Olmayacak. Yani attık. Attık.
Aa,
Videoda küfür olmasın daha çok izlerim.
Bir şeyler yapmalıyız. Hem de hemen.
Şu an kıpkırmızıyım.
Nester, sen ağaç konusunda uzmansın, öyle değil mi?
Arkadaşlar bu arada kamerada öyle gözükmüyor olabilir.
E, o zaman bunun için oyar mısın?
Yemin ederim şu an gerçek hayatta bayağı kırmızı.
Wow, harika. Aferin Nester. Go, go!
Oha eline bak.
Burada uzun süre dayanamayız. Hemen gitsek iyi olur.
Eline bakın çocuğun ya.
Gorgo yardıma geliyor.
Kıpkırmızı.
Merhaba, orada bir kunduz var.
Su içeceğim.
Kunduz gidene kadar
Su su su.
Yukarıdaki kartalın dikkatini dağıtacağız. Ha, bu arada siz de süratle kaçacaksınız. Anladınız mı? Tamam mı?
Arkadaşlar çok susadık.
Bahsettiğin o kartal bir vahşi.
Ah, tamam bana da ver.
Ben de o.
Arkadaşlar.
Oh.
Aa, bir kartal.
Ananı sikeyim benim.
Oh.
Merhaba.
Bu arada burayı CapCut'ten dıtlayacağım.
Gorgo, korkmana gerek yok.
Yani cidden tıklayacağım.
Ne oldu?
Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Ananı sikeyim dedim ya.
Ama neden?
Dilime çarptı çünkü. Hayvan herif.
Onu ben yaparım sana.
Vermeyeceğiz.
Sıkıntı yok.
Onunla yemek aramaya çık.
Tamam.
İyi de neden? Sonuçta o bir kartal. Hem bu Martin'le Nester'ın korkmasını sağlar.
Çünkü ben onu yapabiliyorum ya. Arkadaşlar ben daha iyi editler yapabiliyorum bazı şeyleri daha iyi bildiğim için.
Aa, gidelim.
Değil mi?
Arkadaşlar canınız fazla çekmesin ya.
Havalanabilirsiniz.
Adam ne olacak ki?
Yok canları çok çekiyor.
Aa.
Bizimle gelmesine karşılık şöyle yapacağız.
Bay bay arkadaşlar.
Abi ben bir aynada bakıp